Muş Valisi Sayın Avni Çakır'ın talimatları doğrultusunda iki bin yirmi beş yılı kadına yönelik şiddetle mücadele faaliyet planı çerçevesinde Açık Kapı Birimi öncülüğünde vatandaş bilgilendirilme faaliyetleri kapsamında aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadelede önemli bir başvuru mekanizması olan Açık Kapı Biriminin bilinirliğini artırmak ve vatandaşlara destek kanallarını tanıtmak amacıyla yürütülen farkındalık çalışmaları kapsamında kent merkezinde ve vatandaşların yoğun olarak bulunduğu alanlarda tanıtım standlarımız açılmaktadır. iki bin yirmi beş yılı boyunca aralıksız devam edecek olan bu çalışmalarla şiddete karşı toplumsal duyarlılığın artırılması ve kadınların mevcut hakları konusunda bilinçlendirilmesi hedeflenmektedir. Broşür ve standları kent merkezi, kent meydanında, bu eski valiliğin önünde ve Millet Bahçesi'nin önünde açmayı planlıyoruz şu anlık. Daha sonraki durumlarda eğer yoğun olursa, tekrar talep olursa başka yerlerde açmayı düşünüyoruz. Standta gelen vatandaşların başvurularını alıyoruz. Başvurularını Açık Kapı nokta gov nokta tr adresinden, E-Devlet üzerinden ve e, sosyal medya olarak alıyoruz. Bunların cevaplanması yedi iş günü içinde cevaplandırıyoruz. Tekrar kişi başvuru kişiler, başvuran kişilerin telefonlarına geri dönüş olarak e, sağlıyoruz. Geri dönüş sağlıyoruz.